Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Mineland'dayız ve Mineland'da hedefim var. Yani hedefim dediğim bir arkadaşla anlaştık ve milyonluk düello atacağız. Milyonluk düello atmadan önce de ben size kısaca e, anlatmak istediklerimi anlatayım. Arkadaşlar ben burada kendime böyle küçük bir arsa gibi bir yer yaptım. Claim yaptım. E, burada bir atım var. Bunu hiçbir işe yaramıyor. Eğer yok, bir şey yok, zırhı yok. Bu burada duruyor sadece, şekil yani. Burada da zaten claim'im var. Slash claim yazarak claim alabiliyorsunuz. Burada ışından claim ayarları, bölge yönetimi falan var. Ben buraya claim'imi aldım. Hatta spawnerlarım da var. Orayı da göstereceğim. Hatta çiftçim, çiftçi yumurtam var. Çiftçi yumurtamı şöyle koyuyorum. Aa, claim'inde zaten çiftçi var diyor. Yok ki benim. Dur. Slash claim diyeyim. Slash çiftçi diyorum. Heh, tamam. Şimdi çiftçiyi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiftçiyi artık eşyalarımız dolmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi direkt prizmarin parçacıkları falan dolmaya başladı. Burada küçücük bir, çok az da olsa küçük bir karpuz farmımız var. Bu da bizim işimize yarayacak şeylerden tabii ki. Öyle aa küçükmüş bilmem neymiş deyip es geçmeye gerek yok. Burada küçücük bir gene buğday farmı hoş gözüküyor aslında. Sırf görüntü için bile bakılabilir. Burada küçük bir karpuz farmım. Burada da küçük bir spawner yerim ve sandıklarım var. Gördüğünüz gibi spawner yerim böyle ama burayı ben biraz yapamadım. Çıkamıyorum yani. Şöyle böyle çıkılıyor. Gördüğünüz gibi bir tane creeper var. Bu bir tane de zombi var. Bu spawnerlar da işte ucuzdu, öyle aldık ama bunun çıkışı yok. Buraya girdiniz mi çıkamıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben şunu söylemeyi unutmuşum. Loncamız var biliyorsunuz, her yerde olduğumuz gibi lonca komutları. E, benim bir loncam var şu anda. Eğer sunucuya geldiğinizde benim loncama katılmak isterseniz oyunda olacağım zaten. Gelip yazabilirsiniz. Yasin loncanı al, işte Yasin loncanı al tarzında yazabilirsiniz. Sizi loncaya alırım. Hadi videoya devam. <laughs> Öyle bir sorun var. Ben şurayı bir kırayım. Aa, tamam. Şunu da tekrar koyayım. Oyun sesi çok fazla. Şu oyun sesini de kısacağım. Burada da bir tane set koydum ben kendime. Bu arada chatten para atan bir arkadaş var. Ona da teşekkür ederim. Bir tane set ayarladım. Ağlarım falan da var zaten burada. İksirleri de vesaire de var. Şimdi o arkadaşa yazacağım ve P P atacağız. Bu arada çiftçi nasıl alınır diye soranlar olursa arkadaşlar slash çiftçi yazdıktan sonra çiftçi satın al diyorsunuz. Çiftçi satın al dedikten sonra size çiftçi yumurtası veriyor ve bunu yere sağ olarak tıklıyorsunuz. Benim zaten claim'imde çiftçi olduğu için e, bir daha vermedi. Ben şunları da şöyle atayım. Çiftçi aktifleştirmedim mi ben? Neyse ben bunu sonra videodan sonra... Yo, aktif aslında, aynen. Değil mi? Aynen, aktif aktif, tam. Ben olmadı videodan sonra da bunları hallederim. Kodu ilk yazan oyuncu beş K kazanacak. Biz geciktik artık, yapacak bir şey yok. Chest'im var mı? Evet, o yumurtamı da chest'ime koydum. Şu kazmaları falan chest'ime koyup tekrardan bir P P için hazırlanayım istiyorum. Şuradan hemen kılıcımı mılıcımı alayım.
Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi bir like atın da neşemiz yerine gelsin yav. Evet arkadaşlar, ok istedik. Sağ olsun attı. Bu ne? Enşi istemiyorum da dur alayım. <laughs> Ne olur ne olmaz işime yarar. Eyvallah Warlord. <laughs> Duel Blood Rise. Gerçi bir milyonluk düelloya enşisiz girmek de biraz mallık olabilirdi. Arkadaşlar biz burada yayın da yapmıştık. Hatta hatırlayanlar varsa. Hadi bakalım milyonluk düellomuza. Aa, içemedim, iksiri içemedim. Anında dalmazsa çok tatlı olacak. Şunları hemen alabilirsem aldım, tamam. Haydi bakalım. Oğlum bu arada ben uzun süredir ne Minecraft'a giriyorum ne düelloya giriyorum. Çok güzel rekledik. O A sıkıntı. Yani kötü oynarsam da kusura bakmayın. Rekt atarsam da keyifli. Lan var ya. Bir bitmediniz var ya. Savurmalı almış bu arada. Ben şöyle bir yemeğimi yiyeyim de. Ben hiç savurmalıdan hoşlanmam. İlk defa anında mı attım bu arada. Çünkü savurmalıda bir köşeye giriyorsunuz. Adam kafanıza koydu, bitti. Misali. Hadi oğlum. Blood Rice. Abi gördüğünüz gibi çok köşeye atıyor. Benim ortalara gitmem lazım. Çünkü köşeye gidersem teke gidebilirim. Şarkımı açsaydık lan. Neyse ben <laughs> videoda editle koyarım onu. Şöyle oklasak ne olur? En azından seti kırılmış olur arkadaşlar. Yoksa başka bir amaçtan dolayı oklamadım. Allah! Aha kestik lan. E bu çok basit oldu. <laughs> Chest. Aa, chest komutunu kullanamıyorum. Şuradan iksir atayım bari. Lan dur, itemler gitmesin. Aa, itemler gitti. Ama çok tatın iki milyon almışız, az mı? Arkadaşlar yalnız çok basit oldu ya, ben eğlenmedim ki. Ben bir tane daha düello atmak istiyorum. Vallahi milyonluk gelebilecek başka biri var mı acaba? Hiçbir fikrim yok. Ama ben biriyle daha gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de Mertan C diye biriyle giriyoruz. Bakalım. Mertan valla pek setli gibi gözükmüyordu. Yani seti var mı hiçbir fikrim yok. Umarım... Aa, var lan seti. Yalnız bunlar deli oluyor ya. Çok sıkıntı bunlar, çok. Savurmalı aldıysa bir de, evet savurmalı. Savurmalıysa köşeye girmememiz lazım. Neydi bizim sözümüz arkadaşlar? Köşeye giren ölürdü değil mi? Şuradan hemen hops. Şöyle bir A koyacağım çünkü envanterime su almam lazım. Envanterime su alacağım derken de ölüyordum. Dikenler mi var? Evet, dikenler var. Aa, ne oldu? Sende var. Aa, bizim derin koşucumuz yok. Neyse, adam öğrenmediği için adam bilmiyor derin koşucumuzun olmadığını. Lan envanteri açtım yanlışlıkla ya. Şaka gibi ya. Lan bir oraya bir buraya. Gel sen de otur oturduğun yerde. Aa, laga girdi hadi. Ender Pearl.
Ih, hadi. Çok kritik girdik. Çok bunaldı. Çok abi ya, olmadı, yakışmadı. Şöyle koymam lazım. Oha lan, ne yapıyorsun? Aa, anında işlemedi. Şey mi dostum? Anından bitiyor. Hızım gücüm de bitmiş. yüz otuz dokuz levelim varmış lan benim. yüz otuz dokuz levelle düel mi girilir diyenleri duyar gibiyim. Videoyu like atanları duyar gibiyim. Yorum yapanları duyar gibiyim. Yasin oynamayı unutmuş diyenleri duyar gibiyim. Dakika şu çok güzel rek diyenleri duyar. Evet. Boş yapıyorsun. Aa, biz setimizin canı azken girdik bir de ya. Setini kırmaya çalışalım ama aslında dikenleri var. Acaba kaskında falan dikenleri varsa kaskını kırabilir miyiz? Aha. Aha. Gel lan buraya. Hadi. Ah be. Ah be ah. Hadi oğlum köşeye. Kaçmaya çalışıyor şu an köşeden. Oğlum. Gel buraya gel. Ama benim anından bitiyor. Acilen öldürmem lazım. Aa, ne oldu? Kestik. Arada bir duraksadım. Neden duraksadığım hakkında hiçbir fikrim yok ama kestim yani. <laughs> Kusura bakmasın. <laughs> Yani bilmiyorum. Bakayım. Ya zaten kaskı kırılıyormuş. Dikenler de C P'sindeymiş. Yani bence yanlış anlamasın ama sanki her türlü alırmışız gibi. Vallahi iki tane çok güzel düel attım. Param iki M oldu. Vallahi şu an aşırı mutluyum. Bu arada benim oynadığım dünya Safora. Siz de istediğiniz şeyde oynayabilirsiniz. Oynadığım sunucuyu da sağda görüyorsunuz. Mineland, I P'si, M I P'si her şeyi açıklamada bulunacak. Ben claim'ime gideyim. Şu itemlerimi bir koyayım. Aa! <laughs> Ben büyük bir malım ya. Param gitti. Yanlışlıkla claim attım buraya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bölgelere bak. Abi ya. Bu mu bu mu hangisiydi? Şu. Tamam. Evet, claim'ime geldim. Spawnerlarım da var. Bunları da artık şey yaparım. E, tamir ederim. Hatta elmasım yoktu galiba ya. Aynen, elmas yoktu. Hiç maden maden falan yapmadığım için biliyorsunuz bizim gibiler hiç maden yapmıyor. Direkt bunları koyacağım. Eğer elmas bulursam veya satın alırsam bir yerden, tüccardan müccardan bunları replerim. Şunları da tekrar hızlıca koyuyorum. E diğer adamı kesmiştik. Onu da büyük ihtimal chest'e yolladım. Chest'e attım. Şu ençliği de aldık ama hiç yemedik. Aslında çok iyi bir şey. E, diren, derin koşucumuz da yoktu. Valla bence çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi burada claim claim. Başka sorularınız vesaire varsa, sunucuyla vesaire anlamadığınız herhangi bir şey varsa açıklamada vesaire her yerden belirtebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.